Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz fiziksel, devinsel, psikomotor gelişim arkadaşlar. Bakın burada iki tane önemli kavramımız var. Bedensel gelişim, beden oranlarında, fiziksel görünümde ve organlarında meydana gelen değişimleri kapsıyor. Yani büyüme kavramına vurgu yapıyor arkadaşlar. Psikomotor gelişimi ise bakarsanız beden organları arasındaki eş güdümün sağlanmasına ve denetim altına almada becerikli olmaktan bahsediyor. Bu da arkadaşlar farkındaysanız olgunlaşma kavramına vurgu yapıyor arkadaşlar. Bir de burada not eklemişiz. Fiziksel gelişim süreci döllenmeden başlar, ergenliğin sonuna kadar devam eder. Fiziksel gelişim ise arkadaşlar yaşam boyu devam eder. Bakın ergenliğin sonuna kadar fiziksel gelişim olur. Niye gelişim arkadaşlar? Çünkü gelişim her zaman da olumludur. Ergenliğin sonuna kadar bütün işler olumlu oluyor arkadaşlar. Ergenlikten ölüme kadarki süreçte fiziksel değişim yaşanır. Çünkü değişimin yönü yoktur. Olumlu olduğu gibi olumsuz da olabilir arkadaşlar. Evet, bir sonraki slaytta ise zihin kas koordinasyonu ile gerçekleşir. İşte örnek top oynamak, bilardo oynamak, yazı yazmak, tenis oynamak, araba kullanmak gibi. Kaba motor güçlü kaslar kullanılır, büyük kaslar kullanılır. İnce motor ise burada ise arkadaşlar küçük kaslar kullanılır. Şimdi gelişimi etkileyen faktörler diyoruz arkadaşlar. Gelişimi etkileyen faktörlerden ilki arkadaşlar kalıtım, çevre, bir de arkadaşlar burada şey var, tarihsel faktörler var. Şimdi kalıtımda arkadaşlar fenotip ve genotip var arkadaşlar. Fenotip görünen özelliklerdir burada. Genotip arkadaşlar genlerde olan özellikleri ifade ediyor. Burada arkadaşlar bir not ortaya koymuşuz. Gelişimin sınırlarını kalıtım çizer, ulaşılıp ulaşım mekanı çevre belirler. Fiziksel gelişimde kalıtım etkilidir. Bakın burası, bu ifade önemli. Fiziksel gelişimde kalıtım etkilidir. Sosyal gelişimde ise çevre etkilidir arkadaşlar. Evet. Bunlardan soru gelme ihtimali çok zayıf arkadaşlar. 2008 yılında geldi, iptal oldu soru. Evet. Fiziksel gelişim dönemlerine gelelim. Arkadaşlar fiziksel gelişim dönemleri ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Doğum öncesi ve doğum sonrası olmak üzere ikiye ayrılıyor. Doğum öncesi dönemde arkadaşlar 3 alt evreye ayrılıyor. Zigot, embriyo ve fetüs evrelerine ayrılıyor. Zigot dölüt evresi arkadaşlar. Zaten canlının arkadaşlar, canlının adıdır zigot orada. Döllenmenin olduğu ilk iki haftada, ilk iki haftayı kapsıyor. Döllenmeden sonraki 4. gün, 8. gün aralığında canlı rahim duvarına tutunur arkadaşlar. Eğer canlı bu aralıkta rahim duvarına tutunamaz ya da gömülemezse arkadaşlar düşük gerçekleşiyor.
Buraya arkadaşlar germinal dönemde deniyor arkadaşlar. Embriyo 2-8 hafta arasını, şimdi bakın bu bazı kaynaklarda 3-9 diyor, bazılarında 2-8 diyor. Bunu söylüyor, çok da önemli değil. Kalp başta olmak üzere hayati organlar meydana geliyor arkadaşlar. Yani kalp başta olmak üzere hayati organlar meydana geliyor. Nerede arkadaşlar? Endoderm, yani iç deri bunu yapıyor arkadaşlar. 6. haftadan sonra kalp 4 odacıklı hale dönüşür. Lütfen dikkat. Bakın arkadaşlar 6. haftaya kadar kalbimiz 2 odacıklı. Yani 2 tane kulakçığımız var arkadaşlar. Sonra 6. haftadan sonra kalp aşağı doğru sarkıyor ve 2 tane karıncık meydana getiriyor ve kalp 4 odacıklı bir yapıya dönüşüyor. Yani kalp kendisini ne yapıyor arkadaşlar burada? Geliştiriyor. Temel organlar işlemeye başlar ve arkadaşlar buraya da embriyonik dönem denir arkadaşlar. Fetüs ya da fetal evre arkadaşlar İkinci aydan doğuma kadarki süreci kapsar ya da 10. haftadan doğuma kadarki süreci kapsar arkadaşlar. Akciğer bu dönemde meydana gelir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar embriyonun başında arkadaşlar canlının arkadaşlar boyutu toplu iğnenin başı kadardır arkadaşlar. Embriyonun başında canlının boyutu toplu iğnenin başı kadardır. Fetüsün başında arkadaşlar canlının boyutu 4 santimdir arkadaşlar ve minyatür insan görüntüsünü sergiler arkadaşlar. Bir sonraki doğum sonrası arkadaşlar. Doğum sonrası dönem 0-2 yaşını kapsıyor. Çocuğun kütlesi 3-4 kilo, boyu 50-55 santim arasında doğuyor. Arkadaşlar bizde kızlar 49 santime, erkekler 52 santim ortalamaya dünyaya geliyorlar. Vücut orantısızdır. Evet doğru arkadaşlar, orantısız. Hamilelik esnasında arkadaşlar baş gövde oranı, pardon, anne karnındaki süreçte arkadaşlar baş gövde oranı arkadaşlar 2/3'tür. Yani vücudun 3'te 2'si kafa arkadaşlar. Doğuma yakın, doğumla beraber bu 1/3'e gelir. Sonra arkadaşlar 1/4'e gelir ve arkadaşlar ergenlikte bu 1/8 oranına gelir. Yani şuraya baktığınız zamanlarda şunu söyleyemezsiniz. Kafa gitgide küçülüyor diyemezsiniz arkadaşlar. Hayır, kafa yine büyüyor ama nedir? Gövdenin büyümesi daha hızlı oluyor. Ve tabii ki vücut orantısızdır. Evet, çünkü başlangıçta 1/3 gibi bir ortalama var, vücut orantısız. Ve arkadaşlar çocuklar dünyaya reflekslerle geliyor arkadaşlar. Bir sürü refleksle dünyaya geliyorlar. Bu reflekslerin bazıları arkadaşlar 6. aya kadar görülüyor. 6. aydan sonra ortadan kalkıyor arkadaşlar. Bazıları arkadaşlar kalıcı olarak devam ediyor. Ve arkadaşlar lütfen dikkat, kalıcı olan reflekslerin tamamı arkadaşlar hayatidir.
Mesela Babinski refleksi var arkadaşlar. Babinski ki biliyorsunuz ÖSYM buradan soru sordu. Nedir? Çocuğun ayağının tabanına bir şey sürttüğün zaman ayak parmaklarının kapanması ya da yelpaze gibi açılması ya da Palmer tutunma refleksi var. Yani çocuğun avucunun içine parmağınızı soktuğunuzda çocuğun onu tutması gibi refleksler var arkadaşlar. Bu refleksler 6. aya kadar görülüyor. Bu refleksler de şunu gösteriyor. Çocuğun beyin gelişimini mesela gösteriyor. Yani beyninin o bölgesinin çalıştığını gösteriyor. Ama arkadaşlar kalıcı olan reflekslerin tamamı arkadaşlar hayatidir. Mesela nefes alma, öksürme, öğürme, kusma gibi arkadaşlar refleksler de nedir bunlar? Hayatidir. Evet, çocuğun arkadaşlar bu dönemdeki hareketleri refleksif ve denetimsiz hareketler yapar. Yani ne yapamaz? Hareketleri kontrol edemez arkadaşlar. Evet, bakın burası önemli. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. 0-12 aralığında arkadaşlar biliyorsunuz çocuğun kıyafetleri ay aydır arkadaşlar. Yani 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık, 4 aylık diye buraya kadar gelir arkadaşlar. Buradan sonra arkadaşlar kıyafetler 6 aya döner. 12, 18 ay, 18, 24 aya dönüyor arkadaşlar. Tabii ki burada ne var dedim burada? Doğum sonrasında arkadaşlar en hızlı dönemidir. Buranın başı arkadaşlar. Burası arkadaşlar. Doğum sonrasında en hızlı dönemidir arkadaşlar. Mesela hayal edin bir çocuğunuz oldu ve 50 santim dünyaya geldi. Ve çocuk arkadaşlar, çocuk şeyin sonunda birinci yıl arkadaşlar sonunda eğer çocuk gelişim seyrinin altındaysa çocuğun boyunda arkadaşlar 75 santime varması beklenir. Eğer çocuğun gelişim seyri üst sınırdaysa çocuğun 80 santimi görmesi gerekir. Bir sonraki yıl arkadaşlar, bir sonraki yıl bakın ne oluyor? 75 santim dünyaya gelen çocuk yine alt seyirden gelişimine devam etsin. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bu 87 santime gelecek. Eğer yine üst seyirden devam etsin ne olacak arkadaşlar burada? 95 santime gelecek. Ve bakın kilo arkadaşlar doğum kilosu 3 katına çıkıyor. Yani çocuk 3 kilo dünyaya geldi. Birinci yaşın sonunda çocuğun 9 kilo civarında olması bekleniyor. İkinci yaşında ise arkadaşlar çocuk ne yapıyor arkadaşlar? Doğum kilosunun 4 katına çıkıyor arkadaşlar. Yani şurada olduğu gibi olmuyor. Mesela şöyle bir olay var arkadaşlar. Gelişimde. Hızdan yavaşa doğru bir seyir var arkadaşlar. Evet, bununla ilgili. Silgimiz nerede bizim? Evet. Silgimizi de bulduk. Evet.
İlk çocukluk dönemi arkadaşlar. Yaş aralığı 2-6 yaş. Vücut bakın dengelenmeye başlıyor. Dengelenmez arkadaşlar. Dengelenmeye başlıyor. Yani 1/4, 1/5 oranına doğru vücut baş değerleri gelir arkadaşlar. Ama dengeli olmaz. Bir şey söyleyeyim bakın lütfen dikkat. Bireyler ne zaman baş gövde oranı dengeli bir hale gelir arkadaşlar? Çocukların baş gövde oranı arkadaşlar ergenlik sonunda, ergenlik sürecinde arkadaşlar dengeli hale dönüşür. Kaba motor becerileri baskın, evet doğru arkadaşlar. Bu arada çocuk ne yapar arkadaşlar? Top mesela ne yapıyor burada? Hep kaba motor beceriler sergilerler. Dönemin sonunda el ve kol koordinasyonu sağlar. Evet doğru, el ve kol koordinasyonu sağlıyor. 2 yaşına doğru arkadaşlar el tercihini yapar. Yani hangi elini kullanacağına karar verir arkadaşlar. Sağ elini kullanacak yoksa sol elini kullanacak. 2 yaşına doğru karar verir. Ama biliyorsunuz maalesef bizim toplumumuzda hep sağ eller kullanılıyor arkadaşlar. Zorla da olsa. Dönemin sonunda çorap ayakkabılarını giyiyor. Dönemin sonunda arkadaşlar. Bak bu tip sorularda arkadaşlar şöyle yapıyor mesela. Diyor ki mesela çocuk ilk çocukluk döneminde çorap ayakkabıları giyer diyor mesela. İyi de ilk çocukluk döneminde diyor arkadaşlar. Dönemin başında demiyor. Döneminde. O halde böyle bir ifade varsa arkadaşlar dönemin tamamına bakacaksınız. Evet, 6 yaşına gelmiş bir çocuk çorapları kendi başına giyebilir. Ayakkabıları kendi başına giyebilir arkadaşlar. Ama başlangıçta yapamaz. Bağcıklarını bağlayıp düğmelerini ilikleyebilir. Bakın bağcıklarını bağlayıp düğmelerini ilikleyebilir ifadesi arkadaşlar bir aslında olgunlaşmadır. Ama arkadaşlar şunu kaçırmayın. Bağcıklarını bağlayabilmesi için çocuğun ayakkabısını, bağcığını nasıl bağlayacağını öğrenmesi gerekiyor. Demek burada ne var? Öğrenme var. 3 yaşındaki bir çocuk yaklaşık 3 yaşındaki çocuk yaklaşık 13-16 kilo ağırlığına 90-95 santim boyuna ulaşması gerekir arkadaşlar. 5 yaşına geldiğinde ise 18-20 kilo ağırlığına 105-110 santim boyuna ulaşması beklenir çocuğun arkadaşlar. Son çocukluk 6-12 arkadaşlar, yani okul çocukluğu biliyorsunuz. Ya da ikinci çocukluk olarak da geçiyor. Fiziksel gelişimin en yavaş olduğu dönemdir. Fakat psikomotor gelişim ileri düzeye ulaşır. Bu durum benlik algısının gelişimine katkı sağlar. Bak buradan çok güzel bir soru gelebilir arkadaşlar. Bak ifade ne diyor? Fiziksel gelişimin en yavaş olduğu dönemdir. Yani fiziksel gelişim yavaştır. Fakat psikomotor gelişim ileridir. O halde bu ifade gelişimin hangi ilkesiyle direkt olarak ilişkili arkadaşlar? Yani şu demektir. Bir alan yavaşlıyorken bir başka alan hızlanıyor. Bu ne olur mesela? Bu nöbetleşerek olur. Peki buradan sonraki ifade nereye denk gelir?
Psikomotor gelişim ileri düzeye ulaşır. Bu durum benlik algısının gelişimine katkı sağlar. Psikomotor gelişim kimi etkilemiş? Benlik algısı, yani duygusal sahayı etkilemiş. O halde bir gelişim alanı bir başka gelişim alanını etkiliyorsa arkadaşlar bu da nedir? Bütünlük ilkesiyle açıklanabilir arkadaşlar. İnce kas becerileri gelişir, mecbur çocuk demeye başladı. Çocuk okula başladı arkadaşlar. Okula başladığına göre ince motor becerileri gelişir ki zaten buranın arkadaşlar kalem tutma buranın kırılma noktası arkadaşlar. Yani çocuğun 60-72 ay aralığında yazı yazmayı öğrenmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve tabii ki bu dönemde kız çocuklar daha başarılıdırlar. Niye arkadaşlar? Çünkü bunlar ne yapıyor? Bunlar bu yaşlarında anneyle beraber örgü örüyorlar. Bir takım ince işler yapıyor arkadaşlar. Ama erkekler hala da bu dönemde top atayım, top tutayım derdindeler. Yani kaba motorlar kuvvetlidir. Bu arada arkadaşlar kızlar her dönemde başarılıdırlar. Sadece bu dönemde değil. Bu dönemde kızların erinliğe girişi daha önce oluyor. Bakın burada da şöyle bir durum var. Lütfen dikkat. Yaş aralığına bakar mısınız? 6-12 yaş. Şimdi bu yaşa bakarsanız nerede? Son çocuklukta. Ama mesela bir kız çocuğu arkadaşlar, kız çocuğu 10-12 yaşında arkadaşlar erinliğe giriyor. Erinliğe girdiği için arkadaşlar buradaki o yaştaki bir kız çocuğun arkadaşlar çocuk olarak atfedemezsin. Artık ne yapıyor? Yavaş yavaş ergenliğe girmeye başlıyor demektir. O yüzden bakın buradan sorular gelebilir. Mesela diyor ki işte 11 yaşındaki Nuriye. Şimdi 11 yaşındaki Nuriye arkadaşlar. Şimdi sen 11 yaşındaki Nuriye yaşa bakarsan Nuriye burada. Son çocuk. Ama arkadaşlar Nuriye olarak olaya bakarsanız, yani cinsiyet olarak bakarsanız Nuriye arkadaşlar ne olabilir arkadaşlar? Erinliğe geçmiş olabilir. Lütfen dikkat. Yani Nuriye hem son çocukluktan hem de bir sonraki evre olan ergenlikten bir takım kazanımlar gösterebilir arkadaşlar. Evet, bir sonraki dönemimiz ergenlik dönemi arkadaşlar. Evet, güzel bir dönemdi. Biraz karışık bir dönemdi. Kafalar da karışıktı arkadaşlar. Yaş aralığı 12-18 yaş. Ergenliğin ilk yılını erinlik, blue denir. Buraya bakın arkadaşlar, lütfen dikkat. Şimdi ÖSYM burada bize iki şekilde bir soru sordu. Ergenlik dönemini erinlik ve ergenlik diye ikiye de ayırdı. Bütün dönem arkadaşlar sadece ergenlik olarak da sordu arkadaşlar. O yüzden bu tip sorular arkadaşlar yaparken ezbere cevap vermeyin arkadaşlar. Yani paragrafta ÖSYM sana ne anlatıyor ona lütfen dikkat ediniz. Ergenlik yılında erinlik blue dönemi denir. Gelişim hızlıdır. Nöbetleşe değildir.
Ki arkadaşlar nöbetleşebilirliğin olmaması arkadaşlar, bu yüzden burada arkadaşlar ergen sakarlığı ortaya çıkar. Ergenlik evresinin başlamasından hemen sonra beden gelişiminde hızlanır. Buna büyüme atılımı denir. Mesela ergenliğe girdikten sonra ne oldu mesela? Bazı zamanlar biliyorsunuz dizimiz, kemiklerimiz mesela ağrıyordu. Dizimizin ve kemiklerimizin ağrıması arkadaşlar bizim büyüme atılımına girdiğimizin göstergesidir. Bir sonraki slaytımıza geçecek olursak, bakınız buraya. Kızlar biraz önce dedim arkadaşlar, kızlar 10-12 yaşları arasında erinliğe giriyorlar. Ve erinliğe giren kızların arkadaşlar boyları 8-9 santim uzuyor. Erkekler erinliğe 12-14 yaşları arasında giriyorlar. Boyları 12-15 santim uzuyor. Ve kızlar arkadaşlar 12-18 yaşında arkadaşlar ergenliğe giriyorlar. Erkekler ise 14-18 yaş aralığında ergenliğe giriyorlar arkadaşlar. Şimdi buraya bakınız. Burada arkadaşlar erinlikte ne görülür biliyor musunuz? İkinci cinsiyet özellikleri görülür. Ergenlikler burada ise arkadaşlar birinci cinsiyet özellikleri görülür. İkinci cinsiyet özellikleri arkadaşlar görünür durumlarda gerçekleşir. Yani erkeklerde ses kalınlaşması, sakal bıyık atımı, kızlarda göğüslerin büyümesi, kalçaların yağlanması mesela nedir? Bunlar ikincidir. Bunlar habercidir arkadaşlar. Bunların üremeyle direkt ilişkisi yoktur. Yani şunu söyleyemezsiniz. Mesela bir erkeğin sakalları yeterince çıkmadı diye onun işte bir takım özelliklere sahip olmadığını söyleyemezsiniz. Ya da bir kızın göğüsleri yeterince büyümedi diye onun işte ergenliğe girmediğini söyleyemezsiniz. Bunları söyleyemezsiniz. Lütfen dikkat. Şimdi erkekler bakın ne yaptı? 10-12 yaşında, kızlar 12 yaşında, 10-12 yaşında erinliğe girdiler. Yani vücutlarının değişimler başladı arkadaşlar. Ve boyları 8-9 santim uzuyor. Bak kızlar aldı başını gitti. Kızlar ne yaptı arkadaşlar? Aldı başını gitti. Ama erkekler bakın hala bekliyor. Hatta hatırlayın mesela ortaokulda kızlar daha böyle yapılı, ne oluyordu? Yapılı ve güçlü oluyorlar, iri oluyorlar. Ama erkekler böyle daha tıfıl, daha çocuksu oluyorlar arkadaşlar. Şimdi buradan yani kızlar arkadaşlar yumurtlamasıyla beraber ne oluyor? Kızlar ergenliğe giriyorlar. Erkeklerin sperm üretmesiyle beraber ergenliğe giriyorlar arkadaşlar. Şöyle bakın. Aslında şöyle bir grafik var.
Düz çizgiler kızları, kesik çizgiler erkekleri gösterir. Bak şurası arkadaşlar 18 yaştır. Kızların gelişiminin durduğu yerdir. Şurası arkadaşlar 20-22 yaştır. Erkeklerin gelişiminin durduğu yerdir. Şurası arkadaşlar ergenliğin başlangıcı kızlarda işte 12 yaş civarı. Şurası da arkadaşlar erkeklerde ergenliğin başlangıcı 14 yaş civarıdır arkadaşlar. Böyle bir grafik var. Bu grafiğin yorumlanmasını sizden isteyebilirler. Başka bakalım. Evet, biraz önce bahsettik, anlattık ama burada da yine bir yazılı olarak görmekte de fayda var arkadaşlar. Birinci cinsiyet özellikleri dışarıdan gözlenemeyen içsel cinsel olgunlaşma özellikleri. Yani bireyin soyunun devam etmesiyle ilgili olan özelliklerdir arkadaşlar. İşte dedik ya, erkeklerde testis gelişimi, sperm üretimi, kızlarda rahim oluşumu ve yumurtlama burada arkadaşlar. İkinci cinsiyet özellikleri de dışarıdan gözlenebilen habercidir arkadaşlar. Yani mesela bir erkeğin sesinin kalınlaşmasıyla kızların göğüslerinin büyümesi nedir? Çevresi şunu söylüyor. Ben ergenliğe giriyorum, habercidir arkadaşlar. Bunlar mesela nedir? İşte gözü söyledik. Mesela kızlarda göğüslerin büyümesi, kalçalarda yağlanma, erkeklerde ses kalınlaşması ve sakal bıyık dolgusunun oluşması. Her iki cinste de arkadaşlar nedir? Genital bölgelerde ve koltuk altlarında kıllanmalar gerçekleşir arkadaşlar. Ergenlik sorunları. Lütfen dikkat. Kızların ergenliğe erken girmesi ya da erkeklerin ergenliğe erken girmesi ya da geç girmesi durumundaki yaşananlardan bahsediyor. Kızların ergenliğe erken girmesi durumunda vücutlarından utanırlar. Sosyal becerileri düşük olur. Niye? Kız dışarıda oynuyordu. Birden annesi onu eve çağırır. Hadi kızım sen artık eve gel. Evde dur. Dışarı çıkma. Diyor ki kız çocuğu da ben diyor niye dışarı çıkmıyorum? Diğer insanlar dışarı çıkıyor. Ben niye çıkmıyorum? Bunu anlam veremiyor arkadaşlar. Sonra bakıyor ki vücudunda değişmeler başlamış. Göğüsleri büyümeye başlamış. Ne yapıyor arkadaşlar? Bu sefer kız duruşunu bozuyor. Ya posturasını bozuyor. Duruşunu bozuyor. Ve ne oluyor? Diğer çocuklar dışarıda oynarken o oyun oynamayıp evde kaldığı için onun oyun becerileri ve sosyal becerilerini kesiyorsunuz arkadaşlar. Böyle oluyor, çocuğun özgüveni düşüyor arkadaşlar. Kızların ergenliğe geç girmesi durumunda ise sosyal becerileri artar. Niye? Hala oynuyor. Hala oynadığını nedir arkadaşlar? Sosyal becerileri artıyor. Buna bağlı olarak özgüveni artar. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Vücudu mesela boyu uzamaya devam ediyor bugün burada. Şurada gördünüz mü? Yani kız şimdi şurada işte 11 yaşında yumurtlarsa bak boy uzunluğu ne oluyor arkadaşlar? Düşüyor. Ama biraz daha geç yumurtlarsa yani 11, 12, 13 yaşına doğru yumurtlarsa ne olacak arkadaşlar? Boy uzaması devam ediyor. O yüzden ne oluyor? Biraz daha dikkat çekici olabilir arkadaşlar.
Peki, erkeklerin ergenliğe erken girmesi durumunda popüler olur. Niye? Çünkü erkekler oluyor mesela erkekler düşünün mesela sınıfta ergenliğe erken giren bir erkek var. Ne oluyor? Daha erkeksi bir dokuya sahip olur. İşte omuzlar genişler, göğüs kafesi genişler, elmacık kemiği oturur, çene kemiği belirginleşir. Ondan sonra sakal dolgusuyla yüzdeki erkek hatlar daha çok belli olur, değil mi? Daha çok dikkat çeker. Ne oluyor işte burada? O zaman ne oluyor? Abi tadında oluyor çocuk. Yani ne oluyor böyle çocuğun özgüveni yüksek olur arkadaşlar. Lider olur. Ve lütfen dikkat, ergenliğe geç giren erkekler arkadaşlar bundan olumsuz etkilenirler. Onlara sorumlu denilmez. Fasulyeden sayılırlar, maskot sayılırlar. Evet, mesela görmüşsünüzdür okulda mesela basketbol sahasında mesela erkekler böyle basket oynarken böyle işte kendi kaslarını, vücutlarını falan gösterirler, böyle duruşları, edaları falan böyle şeydir. Bir de onların yanında böyle tıfıl şey vardır, erkekler vardır, böyle sürekli hareketlidirler mesela. Hey hadi oynayalım, daha ne diyoruz diyor. Niye? Çünkü adam fiziksel olarak o oynayalım diyen, o tıfıl duran çocuk fiziksel olarak dikkat çekemiyor. Yani erkeksi bir dokusu yok ama ne oluyor arkadaşlar? Aşırı hareketli olarak dikkat çekerler. Yani erkekler arkadaşlar ergenliğe geç girmesi onlar için o kadar olumsuz olmuyor. Ve bakın şöyle bir şey gelebilir. Lütfen dikkat. Bunu ÖSYM bence sorabilir. O da şu. Diyor ki kızların ergenliğe erken girmesiyle yaşamış olduğu olumsuzlukla erkeklerin ergenliğe geç girmesi olumsuzluk aynıdır diye söyleyebilir arkadaşlar. Arkadaşlar aynı değildir. Çünkü kızların ergenliğe erken girmesinde bunu telafi edebileceği bir yer yok. Ama erkeklerin ergenliğe geç girmesinde bunu telafi edebileceği bir yer var. Nasıl oluyor mesela bu? Ödünleme yapabiliyor. Dediğim gibi fiziksel olarak dikkat çekemeyen çocuk ne oluyor? Aşırı hareketli olarak dikkat çekiyor. Ya da fiziksel olarak dikkat çekemeyen çocuk ne yapıyor arkadaşlar? Derslerine başarılı olarak dikkat çekebiliyor arkadaşlar. Evet, bunlar var. Ve bilişsel gelişim diyoruz.